İnsan bu dünyaya geldiği zaman hiçbir şey yoktur. Gittiği zaman da hiçbir şey olmayacaktır. Eğer salih amel işlemişse onu ancak götürür ahirete. Bu açıdan baktığı zaman insan üzerine gelen her musibetten, insanlardan gelsin veya gelmesin, maldan, mülkten ve kişilerin eksilmesinden olsun. Rabbul Alemin öyle buyurur ya, biz sizi açlıkla imtihan edeceğiz. İnsanların azalmasıyla imtihan edeceğiz. Rabbul Alemin insanı imtihan eder. İnsana lazım olan da bu imtihana sabretmesidir. Çünkü insan zanneder ki dünyadaki her şey onun elindedir. Çünkü nefse emmare vehmeder ki dünyada istediği her şeyi yapabilecektir. Ama insan sadece Allah'ın takdir ettiği şeyleri yapabilir. Gerisini yapamaz. İnsanın Allah'tan gelen musibet